Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kıpkırmızı nefis bir ayva reçeli yapacağız. Ben de yapıyorum ama kıpkırmızı olmuyor diyorsanız bu tarif tam size göre. Hele ki bu yıl kendi ayvalarımla reçelimi yapacağım. Bu da benim için ayrı bir mutluluk. Şöyle size göstereyim kıvamını. Az önce pişirdim. O kadar güzel bir renk aldı ki gerçekten rengi bile yetiyor, görüntüsü bile yetiyor. Tarifimin sonuna kadar izlerseniz siz de böyle kıpkırmızı ayva reçeli yapabilirsiniz. İnanın yapması hiç zor değil. Hadi gelin şimdi tarifin yapımına geçelim. Eskiden beri ayva reçeli yaparım. Gerçekten bu konuda kendime güveniyorum Allah'ın izniyle. Ayvalarımı yıkadım, hazırladım. Ben pişireceğim tencereyi kullanacağım. Çünkü çok miktarda pişireceğim için daha büyük bir kap bulamadım. İçerisine yarısına kadar su doldurdum. Soyduğum ayvaları suyun içine atacağım ki kararmasın. İki tane limonu sıktım ve ilave ediyorum. Limonlu su ayvaların kararmasını engeller. Soyduğum ayvaları direkt içerisine atacağım. Ayva yaparken önemli bir nokta da şu. Ayvaların hepsini soymayacağız. Çünkü ayvanın kabuğu reçelin kıpkırmızı olmasını sağlayan etkenlerden bir tanesi. Mesela buradaki ayvaların beşte birini veya dörtte birini kabuklu şekilde doğrayacağım. Hemen seçelim buradan. Dışı güzel şöyle sapsarı olanlardan. Ayvaların yedi tanesini seçtim. Burayı kabuğuyla doğrayacağım ki ayva reçelim böyle tam istediğim gibi kıpkırmızı olsun. Bir de şu çekirdekleri atmayacağız. Bunun için yanımıza küçük bir kap koyuyoruz ve ayvanın içinden çıkan çekirdekleri onun içerisine alacağız. Kalan ayvalarımı da soyup limonlu suyun içerisine atıyorum. Ayvaları yıkadıktan sonra tarttım. beş kilogram geldi. Ben temizlendikten sonraki halini baz alıyorum. Çünkü gerçekten çöpüne çok fazla gidiyor. yedi kilogram ayvadan beş kilogram kalmış mesela. Şimdi ayvalarımı küp küp olacak şekilde doğruyorum. beş kilogram ayva için on beş su bardağı şeker ayarladım. Onu da tarttım sizin için. iki bin yedi yüz elli gram geldi. Şu şekilde üzerine ayvalarımı döküyorum. Şu anda akşam olmak üzere. O yüzden ben de sabaha kadar bekleteceğim ve sabah pişireceğim. Ağzını kapatıp bir kenara alıyorum. Ayvaların sabahki görüntüsü bu şekilde. Oldukça sulanmış, şekerleri erimiş. Şimdi pişirmeye başlayacağız. Fakat bu su miktarı yetmeyeceği için su ekleyeceğiz. Ve saatlerce pişeceği için suyu az olursa rengi dönmeden, kızarmadan suyu bitmiş olur. Şöyle bir karıştıralım. beş kilogram ayvaya bir buçuk litre su dökmüş olduk. Şimdi ocağımızı açıyoruz. Ayvaları soyarken çekirdekleri de atmamıştık. Onu da şöyle bir aparatım vardı. İçerisine koydum. Bunu da şöyle reçelimin içine koyuyorum. Ayva çekirdekleri reçelimize güzel bir kıvam aldıracak ve güzel bir renk verecek. Bunun için pişene kadar içerisinde kalacak. Harbi ateşte pişirmeyeceğiz reçelimizi. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra biraz daha kısık ateşte olması gerekiyor.
Reçelimiz kaynamaya başladı. Artık ocağımızı birazcık kısacağız. Çünkü ayva reçeli yavaş yavaş pişmeyi sever. Yavaş pişerse daha güzel ve daha kırmızı olur. Şöyle yarım saat kırk dakika kadar ayvalarımızı kaynatıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyorum tabii ki. Taneleriyle birlikte kırk dakikadır kaynıyor. Bakın rengi dönmeye başladı. Artık tanelerini bir kaba çıkartıyorum. Tanelerini çıkardım. Çekirdekleri hala içerisinde. Çekirdeklerini hiç çıkarmayacağız. Bu şekilde şerbet bir miktar kıvam alıp kızarıncaya kadar kaynayacak. Reçelimizin şerbeti kırk dakikadır kaynıyor. Oldukça kızarmış, güzelce birazcık kıvam almış. Şimdi tanelerini yeniden şerbetin içerisine atıyorum. Orta ateşten biraz daha kısık bir ateşte yavaş yavaş pişmeye devam edecek. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Reçelin şekerlenmemesi için çok az da limon sıkıyorum. Reçel bir buçuk saattir taneleriyle birlikte kaynıyor. Şu anda rengi bu şekilde. Artık olmaya yaklaştı. Şöyle kıvamını da size göstereyim şerbetinin. Ama biraz daha kaynama payı var. Biraz daha pişecek. Ayva reçeli yapmak hiç zor değil gerçekten. Sadece yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Aceleye getirilecek bir reçel değil. Artık suyu azaldığı için dibinden dibinden sık sık karıştırmayı ihmal etmeyin. Pişmek üzere olduğu için dibi tutabilir. Bunun için de sık sık dibinden dibinden karıştırın. Hemen azıcık alalım kaseye. Bakın şu anda şöyle birazcık soğusun kaseye aldığımız, yeniden bakacağız. O zamana kadar gene kaynamaya devam ediyor. Tabii ki kısık ateşte ve kontrolümüz altında. Kaseye aldığım şerbet şu anda şu şekilde. Oldukça koyulaşmış, artık istediğim kıvama gelmiş ki bunu aldıktan sonra bile kaynamaya devam etti. Yani daha da koyulaşmıştır. Ocağımı artık kapatıyorum. Reçelimiz pişti. Şu anda bakın bu şekilde. Nar gibi kızardı, kıpkırmızı oldu, şerbeti kıvamlandı, istediğimiz hale büründü. Vakumlama gereği duymuyorum ben bu reçeli. İsterseniz tabii ki siz sıcağıyla hemen kavanozlara katıp vakumlayabilirsiniz. Ama bizde çok çabuk tüketileceği için ve de bu reçel gerçekten kolay kolay bozulmuyor dolapta sakladığınız takdirde. Onun için vakumlamayacağım. Normal kavanozlara alacağım. Toplamda yedi kavanoz çıktı. Ben bir kavanozunu dağıttım, yedik. Bir tanesi birazcık eksik. Bunlar yarımlık dediğimiz aslında altı yüz altmış C C'lik olan kavanozlar. bir kilogramlık kavanozla beş tane reçeliniz çıkar. Gerçekten tam istediğim gibi oldu. Şükürler olsun. Yakından kıvamını da göstereyim. Sonraki günkü hali de bu şekilde oluyor.
Şerbeti de dediğim gibi durunca daha da koyulaştı. Tam olması gerektiği kıvamda. Biliyorsunuz reçellerde tam kaynatılmadığı zaman zamanla köpürme, ekşime yapar. Bunun şeker oranı, pişme oranı her şeyi tam olduğu için kesinlikle eskime, küflenme, e, bozulma yapmaz. Kapaklarını sıkıca kapatıp buzdolabında saklamanız yeterli. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.